Hadi lan.
Abi benim yarın sınavım var ya.
Oğlum sen ölçme, seçme, yerleştirme sınavına girmedin mi? Yaz günü ne sınavı bu?
Yaz okulum var abi. Hem biz seninle böyle konuşmamıştık. Daha özgün bir şey yazacağımı düşünüyordum.
Ah bu genç ve hevesli yazarlar. Oğlum bak şimdilik sen benim dediğimi yap yeter, tamam mı? Bas kontrol F'ye. Behzatları Zeki yap.
Abi bu yasal mı?
Ne bileyim lan, senin bilgisayarın crack mi kullanıyorsun?
Onu demiyorum, yaptığımız olay yasal mı?
Ah bak evlat, orijinal diye bir şey yoktur. Hayal gücüne eş olan ve onu dolduran her şeyi çalabilirsin. Mesela eski filmleri, yeni filmleri, kitabı, müziği, şiiri, ağaçları, gökyüzünü, bulutları, rüyalarını, rastgele sohbetleri, sokak tabelalarını, su kütlelerini, ışığı ve gölgeyi yalayut. Ama bunları yaparken sadece ruhuna hitap eden şeyleri çal. O zaman çaldığın şey ve yaptığın şey özgün olur. Özgünlüktür paha biçilmez olan. Orijinallik diye bir şey yoktur senin anlayacağın. Ha bu arada hırsızlığını falan da sakın gizlemeye çalışma. Eğer yaptığın şeyi seviyorsan kutla hırsızlığını. İster şampanyayla, ister gül suyuyla. Adamın biri şöyle demiş. Nereden aldığın önemli değil, nereye taşıdığındır önemli olan. Kapış?
Sınavda kopya çek diyorsun yani.
Ha o kadar laftan bunu anladın öyle mi? At kafası. Bas kontrol F'ye, bas. Yoksa ben sana basacağım ha. Yavrum, hala bu şakaları yapıyorlar mı gençler? Hemşirelerin Murat'ı okeyledin mi Rüstem?
Vallahi tam konuşamadık o konuları Şenol Bey. Ama eğer biraz sabredersek.
Sabır, sabır, sabır. Nereye kadar? Vaktimiz kalmadı. Bak, senaryonun adaptasyon hali bitmek üzere. Tebetoğlu Tarkan'a da daha ulaşamadık. Bak konserine monserine basacağız, gireceğiz kulise. Ama Murat'ın ikna olması şart. Onu ikna et Rüstem.
Şu anda çok lafını etmiyorum huylanmaması için. Ben bilhassa ilgileneceğim <laughs> daha sonra.
Rüstem, o gürültüler ne? Ne oluyor?
Ben, ben sizi daha sonra arayayım Şenol Bey.
Ulan,
Çocuklar, çocuklar ne oluyor?
Ya Rüstem abi gıcığıma gıcığıma ters ters konuşup...
Bir susun be oğlum.
Ama alakası yok ya.
Bir susun. Sizden bir ricam olacak. Üst lobide buluşalım.
Ama Rüstem abi.
Berke Üzrek oynamaya çok hevesli.
Güzel.
Nasıl bir rol demiştiniz?
Cavit. Botanikçi, babyface.
Zeki D'de Cavit rolünü oynayacak ama bazı şartları var.
Nedir, nedir?
Daha maskülen bir rol istiyor. Harun'un sizin dizideki adı ne?
Karun. Ne oldu? Şaşırdınız. İddialı bir isim değil mi? Evet, iddialı. Niye? Çünkü ben buldum.
O zaman Cavit karakteri Karun'a göre daha baskın olacak. Operasyona falan da gitsin.
Gider.
Zeki D'den tokat falan yemesin. Aksine Cavit, Karun'a iki bölümde bir, bir kez tokat atsın istiyoruz.
Tokatlatırız.
O zaman biz bir senaryoyu görelim.
Gerçi senaryo sizde var ama ben değişmiş halini size ulaştıracağım. Siz bize telefon numaranızı ve açık adresinizi bırakın. Hatta arkadaşlar bilahare sizi evinize bıraksın ki orada yaşayıp yaşamadığınızı öğrenmiş oluruz. Ben kendi ellerimle getirip vereceğim senaryoyu. Buyurun. Sözleşme. Hanıma sözleşmeyi iletin. Cemşir'le görüşebildin mi Rüstem?
Konuşamadım Şenol Bey. Şu anda başka bir modda kendisi. Ama fikrini değiştirmesi için ben...
Ben senin rolünü belirledim Rüstem.
Öyle mi? Hangi rolü uygun gördünüz?
Zeki D'nin abisini oynayacaksın. Altuğ karakteri.
Ne güzel, tam benlik. Siz Murat konusunu hiç merak etmeyin.
Senaryoyu her yere göndermeye başladım. Bombayı patlatacağız. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel.
Ona ne şüphe, ona ne şüphe. Ben en yakın zamanda Murat'la irtibata geçeceğim. Size bir çay daha vereyim.
Zahmet olacak size.
Estağfurullah, estağfurullah.